Arkadaşlar, Karagöz gösterişine hazır mısınız? Duyamadım arkadaşlar, hazır mısınız? O zaman Karagöz amcayı çağıralım bakalım. Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca.
Allah Allah! Ulan ne oluyor ya? Ne bu gürültü ya? Evlat sen kimsin yahu?
E Karagöz amca, benim ben Keloğlan.
He? Kele, aa! Vay benim keleş oğlum. E hoş geldin, sefalar getirdin. Hayırdır? Ne var, ne oluyor?
E Karagöz amca, Karagöz gösterişi için bütün arkadaşlar toplandılar, seni bekliyorlar.
E, aa, tamam tamam. Şimdi ben hemen üstümü başımı giyinip, elimi yüzümü yıkayıp, ondan sonra bir de dişlerimi fırçalayıp hemen geliyorum. Sen durumu idare et, tamam mı?
Olur Karagöz amca. Haydi başlıyor. Başlayacak mı? Başlayalım mı? Karagöz'ün evini taşlayalım mı? Başlayacak mı? Başlayalım mı? Karagöz'ün evini taşlayalım mı? Oo! Hay hay! Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibemin setresi uzun, eteği çamur. Aman Allah, katibemin setresi uzun, eteği çamur. Oo, hay hay. Şemki bahtım yanmakar şöylenilir perdemiz. Erbabı zarif olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse al sen bu sözden. Perdeyi sanma bezden, kemalattır perdemiz. Bu dünya bir zilli hayal, bilmeyene bilmek muhal. Eyleme hiç kıyıkal, göz önünde perdemiz. Perde kurduk, ışık yaktık, gösterimiz gölge hayal. Gerçeğin perdesidir bu perde, sanılmaya martava. Bu perde Karagöz perdesi, Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Huzuru azran, cemiyeti irfan vakti sefai merdan. Laindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine, bizi oturup seyretene sır buyuran imanın sağlığına. Ne adamlar eder sohbeti ne adamla tebessüs, her nevi divanelerin divane gerektir. Beyti güzinim etmazınca her hali latif, hasihül lisan muhasebeti tatlı.
Oy oy, hoş geldin muşmula suratlı.
Efendim, efendim bir yari kafadar olsa.
Allah hacıvat, kafan darsa şimdi aşağıya iner, bollaştırırım ha.
O söylese ben dinlesem, haddim olmayarak bendeniz söylesem, bizi temaşaya tenezzül buyuran ah ekber sefaya bolsalar. Diyelim Mevlam işimizi rast getire. Yar bana bir eğlence medet, aman bana bir eğlence medet, aman aman. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence, yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Şimdi geliyor kafana tencere.
Karagözüm, iki gözüm, canım efendim aşağıya gel.
Ha? Gelemem hacıvat, gelemem. Şimdi işim var, işim, işim var. Kuyunun dibi delinmiş, şimdi onu de, e, değinliyorum, gelemem.
Karagözüm aşağıya gel. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Allah Allah! Ya lütfen anlamazsın ya. İşim var dedim ya be birader. İşim! Şimdi gelemem, yarın gel.
Aman Karagözüm, ben seni aşağıya getirmesini bilirim. Karagöz, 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 Karagöz.
Ho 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 ho.
Aman Karagözüm, niye avlıyorsun canım efendim?
Ya hacıvat, sen beni böyle köpek çağırır gibi e, karagöz karagöz diye bağırırsan işte ben de seni böyle hav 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 havlarım yahu.
Aman Karagözüm, bak seninle önemli bir konu hakkında görüşmeye geldim.
E, benimle dövüşmeye mi geldin?
Değil efendim, ne dövüşmesi? Görüşmeye geldim diyorum. Aşağıya gel de hoş sohbet edelim.
Ha? Gelemem hacıvat, gelemem.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Allah Allah! Çocuk uyuyor çocuk. Vallahi çocuğu uyandıracaksın. Şimdi aşağıya inersen tepelerim ha.
Aman Karagözüm aşağıya gel. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence, yar bana bir... Şimdi sana eğlenceyi göstereceğim onu. Hop!
Al sana bir eğlence. Al sana bir eğlence.
Aman vurma Karagözüm, bak bu sefer ben de vururum.
Ha? Sen de mi vurursun? Vay köfte vay. Ulan ekler kenetler yine vururum ya hop. Al sana bir eğlence. Al ay. Hop aman dur yapma, boğazını sıkıyorsun be birader.
Ah dur efendim, dur yahu dur, dur. İki arkadaş kavga eder mi?
Ha? Vay. Doğru Hacivat, doğru yahu. Ee, iki arkadaş kavga etmez ama e, sen de bir gün olup gelip şu kapımı çaldığın yok. E, geliyorsun pencerenin altına, vay bana bir eğlence, yar bana bir eğlence.
Ay aman başım, çok fena vuruyorsunuz canım efendim.
Oy Hacivat oy, bu sefer sen de vurdun be birader yahu. Amanın dostlar, öldüm öldüm bayıldım. Vallahi bayılayım bari. Hop. Eski minderler gibi yerlere yayıldım. Bay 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 bay.
Vay benim kel kafatasım vay. Vay benim burnumun uskundura kemiği vay. Vay benim ille de armudu fukaram vay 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 vay. Allah Allah. Amanın dostlar. Ense köküm şakakları. Sigara tablosu gibiydi kulaklarım. Vay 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 vay. Allah. Biraz doğrulayayım bari yahu. Hoppala hoppala. Hop. Bu. Ha, söyle bakalım köftor. Niye geldin yahu?
Aman efendim, evde oturuyordum. Birden aklıma sen geldin. Seninle biraz letaif edelim dedim.
E, benimle biraz kadayıf mı yapalım dedim.
Değil efendim, ne kadayıfı? Letaif edelim. Yani bizi izleyen sevgili seyircilerimiz var. Mini mini yavrularımız var. Onları biraz neşelendirelim diyorum.
Ya Hacivat, gerçekten bizi izliyorlar mı be birader?
Evet, izliyorlar efendim.
Aa, ya çocuklar, siz bizi izliyorsunuz mu? Vay maşallah. Ee, anneler babalar da izliyorlar mı ya? Bir alkış alalım, bir alkış alalım. Bakayım bir kaç kişi izliyor. Hay Allah razı olsun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Efendim, Ramazanınız mübarek olsun. Ha Hacivat, vallahi bizi izliyorlarmış. E ne yapacağız?
Efendim, şimdi biz ne yapalım biliyor musun?
E, bilmiyorum, söyle bakalım.
Şimdi e, oyun oynayalım.
Ha? Ya Hacivat, biz çocuk muyuz oyun oynayacak be birader?
Öyle değil efendim.
Ha, öyle değil tabi, akşam olmak üzere yahu.
Değil efendim, değil. Biz çocuk değiliz tabii ki ama oyun oynayacağız. Mesela isim oyunu oynayalım.
Ha? İsim oyunu mu? Allah Allah. Nasıl oynanacak?
Efendim, ben artık ismimi değiştiriyorum.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunca yüzyıllık ismini e neden değiştiriyorsun be birader?
Çünkü bir sürü çocuk peşimden Hacivat, Hacivat diye bağırıyorlar.
Ya olsun ya. Bana da Karagöz Karagöz diye bağırıyorlar ama e bizi seviyorlar da ondan bağırıyorlar. Öyle değil mi çocuklar? Sizler bizi, sizler bizi seviyorsunuz öyle değil mi? Bak, duydun mu Hacivat, duydun mu?
Efendim olsun, ben artık ismimi değiştiriyorum.
Hadi bakalım, ismini değiştir bakalım.
Benim adım bundan sonra Mersin olsun.
Ha? Ha, senin adın Mersin, tokatımı yersin.
Aman Karagöz'üm vurma.
Ee, Hacı Cavcav, o zaman sen de bostan korkulu gibi karşımda durma.
Aman Karagöz'üm niye vuruyorsun durup dururken?
Ulan durup dururken olur mu ya? Durup dururken isim değiştiriyorsun be birader.
Efendim sana da güzel bir isim bulalım.
Ha? Ulan benim ismimi de değiştiriyorsun.
Evet, sana da güzel bir isim bulalım.
Hadi bulalım. Ama şöyle fiyakalı bir isim bulsun ama Hacivat.
Tamam, tamam düşünüyorum. Buldum.
Ha? Ne buldun?
İsim buldum, isim.
Ha, söyle bakalım.
Senin adın da bundan sonra ne olsun, ne olsun?
Lan tokat da yerim Ulan ne olsun diye isim mi olur ya?
Değil efendim, düşünüyorum ya.
Ha, düşün bakalım Hacı Cavcav, düşün.
Tamam buldum. Senin adın bundan sonra Uyuz Keçi olsun.
He? Uyuz keçi mi? Vallahi tepelerim ha. Uyuz keçi senin adındır.
Aman vurma Karagöz'üm, vurma. Değiştirelim o zaman. Senin adın, senin adın, senin adın ne olsun? Senin adın Mersin olsun. E benim adım da Uyuz Keçi olsun.
Ha, bak işte öyle olur. Senin gibi keçi sakalına valla uyuz keçi çok güzel yakışacak yahu.
Haydi bakalım ezberliyoruz. Yalnız makam ile.
Ha, bakkal ile mi?
Değil birader, makam, usul, musiki ile.
Aa, ya hacı var, makam dedin de ben Katrina makamında bir parça biliyorum. E o makamda söyleyelim, e hoşuna giderse e, devam ederiz.
Söyle bakalım Karagöz'üm.
Ha. Katrina'nın elinde makası, biçemez, ah biçemez. Katrina'nın elinde makası, biçemez, ah biçemez. Biçmesini bilmez canım gülüm Katrina. Getir biçeyim, getir biçeyim. Biçmesini bilmez canım gülüm Katrina'm. Getir biçeyim, getir biçeyim. Hay Allah razı olsun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin efendim. Çocuklar siz de alkışladınız mı? Duyamadım. Şıpır şıpır seviyor maşallah. Maşallah tamam tamam. Sağ olun var olun. Sağ olun var olun. Duydun mu Hacıvat? Vallahi e, herkes beğendi beni yahu.
Efendim ben beğenmedim.
He? Ulan sana da bir şey beğendiremedik Hacı Cavcav ya. İyi o zaman ne yapalım?
E biz kendi makamımızla söyleyelim.
Haydi bakalım senin makamla söyleyeceğiz de e, nasıl olacak?
Efendim isimlerimizi tekrar edeceğiz.
Ee, benim adım neydi?
Efendim senin adın Mersin.
O seninki neydi?
Efendim benim adım da Uyuz Keçi.
Ha, Allah tepelerim ha. İyi hadi bakalım. Ben tekrarlayalım bakalım.
Mersin Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Mersin Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Ne yersin Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Annen ne yer Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Baban ne yer Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Deden ne yer Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Nenen ne yer Karagöz,
Uyuz keçi Hacıvat.
Sülalen ne yer Karagöz.
Bu ulan, ulan adama bak, makamla karışık bütün sülaleme uyuz keçi yedirdi.
Seni gidi keçi sakallı Hacı Cavcav seni.
Aman Karagöz'üm, isimlerimizi yenileyelim istersen.
He? İsimlerimizi yenileyelim. Bak Hacıvat vallahi tepelerim ha. Bu işin altından da bir iş çıkarsa vallahi o zaman karışmam.
Tamam efendim, çıkmayacak. Benim adım bundan sonra Baba Hekim olsun.
He? Ha, iyi. Senin adın hekimlerin babası olsun da, baba hekim olsun da. E benim adım ne olacak?
Efendim sana da güzel bir isim bulalım.
Bul bul. Ama bu defa vallahi şöyle fiyakalı bir isim bul, bul, bul yahu.
Tamam buldum.
Söyle bakalım.
Senin adın da bundan sonra Katır Tırnağı olsun.
He? Katır tırnağı mı? Vallahi bak tepelerim ha. Katır tırnağı senin adındır.
Aman vurma Karagöz'üm vurma. Değiştirelim o zaman. Senin adın Baba Hekim olsun. Benimkisi Katır Tırnağı olsun.
Hah, bak işte öyle olur.
Haydi bakalım ezberliyoruz. Yine makam ile.
Haydi bakalım makam ile ezberleyelim bakalım.
Baba Hekim Karagöz,
Katır tırnağı hacıvat.
Baba Hekim Karagöz,
Katır tırnağı hacıvat.
Baban kim Karagöz,
Katır tırnağı hacıvat.
Ne yersin Karagöz,
Katır tırnağı hacıvat.
Annen kim Karagöz,
Katır tırnağı hacıvat.
Ne yersin Karagöz,
Katır... Ulan! Ulan adama bak, bütün sülaleme katır tırnağı yedirdi ya. Seni gidi, köşe sakallı, Hacı Cavcav seni.
Aman Karagöz'üm, kafama vurunca yine aklımdan çıktı. Ben aslında buraya bilmece oynamaya gelmiştim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hacıvat, bilmece, bilmece nedir be birader?
Aman Karagöz'üm, sen şimdi bilmece nedir bilmiyor musun?
Vallahi ya çocuklar, siz bilmece nedir biliyor musunuz? He? Herkes biliyor mu ya? Hay maşallah, hay maşallah. Okula gittiğiniz nasıl da belli oluyor ya. Ya maşallah. Vallahi öğretmenleriniz okulda her şeyi öğretiyorlar size canım. Ya Hacıvat, Hacıvat. Evet öğrendiniz öyle değil mi?
Evet.
Ya, ya duydun mu? Hacıvat, vallahi bütün çocuklar, bütün çocuklar şeyi biliyor. Tamam, tamam bir dakika durun. Dur, dur Hacivat'a söyleyelim. Hacıvat, vallahi çocuklar bilmeceyi biliyor. Bir tek ben bilmiyorum. Şu bilmeceyi bana da öğretir misin?
Aman Karagöz'üm, öğretirim tabii efendim.
Heh, söyle bakalım neymiş bu?
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Bunu bileceksin. Bilemezsen sabaha kadar öleceksin.
E? Dur, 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 dur. Dur Hacı Cavcav dur. Şimdi ben bu bilmeceyi bilemeyip e, sabaha kadar öleceksem oynamıyorum ya. Ben böyle tehlikeli mehlikeli oyunları sevmem be birader.
Aman efendim, bu lafın gelişi.
He? Ha, öyle desene Hacı Cavcav ya. Vallahi ben de bilmeceyi bilemeyip ondan sonra öleceğim diye korkmuştum ya. Hadi bakalım sor bakalım.
Küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Turşu sandığı.
Değil birader.
Sandık turşusu.
E o da değil birader.
Allah Allah. O değil bu değil. Ee, ee.
Efendim ip, ipucu veriyorum.
Ne? İpucu mu veriyorsun? Niye ip mi atlayacağız?
Öyle değil efendim. İpucu veriyorum yani hatırla diye.
Ha, söyle bakalım.
Benim sorduğum Sarıca Suluca.
Ha, buldum buldum. Beyoğlu hamamı.
Aman Karagöz'üm, Beyoğlu hamamı Sarıca Suluca mı?
Evet ya, dışını sarıya boyamışlar. Geçen gün gittim vallahi bir yıkanayım diye. İçi de sulu suluydu yahu.
Efendim
Ya o değil, o değil. Allah Allah. O değilse o zaman ne olabilir? Ya çocuklar siz biliyorsunuz mu? E niye söylemiyorsunuz? Söyleyin bakayım. Söyleyin bakayım. Ne? Duyamadım, bir daha bağırın. Ha, tamam dur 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 dur. Durun, durun tamam tamam. Aman Hacıvat Çelebi duymasın. E, cevap veriyorum Hacıvat Çelebi.
söyle bakalım Karagöz'üm.
Ha, küçücük, küçücük, içi dolu, turşucuk demiştin öyle değil mi?
Evet efendim, öyle demiştim.
O zaman limon.
Aferin, alkışlayın çocuklar Karagöz amcanızı bakalım.
Vay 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 vay. Vallahi çocuklar siz olmasanız ben bu bilmeceyi hayatta bilemezdim yahu. Ya Hacıvat, bilmece buysa e bir bilmece de ben sana sorayım.
Söyle bakalım Karagöz'üm.
Ha. Çinçini hamam, kubbesi tamam. E bir kız aldım, babası imam. Hadi bakalım bunu.
Aman Karagöz'üm, bunda bilmeyecek ne var?
E biliyor musun?
E tabi biliyorum.
E söyle bakalım.
Tabii ki, tabii ki çalar saat.
Bu Allah bir saat. Ya ne çabuk geldi ya. Seni gidi keçi sakallı Hacı Cavcav bildi.
Aman Karagöz'üm, şimdi sıra bende mi?
Ha, sen de sen de. Sonra bakalım.
Bilmece, bildirmece, el üstünden kaydırmaca.
Ha? Bilmece. Ne? Duyamadım söyle. Neyin ya? Ha. Ha. Sabunsa tamam. Tamam babacığım. Ee, sabunsa, sabunsa o zaman cevap vereyim bakayım Hacıvat Çelebi duymasın. Susun. Ee, cevap veriyorum Hacıvat Çelebi.
Söyle bakalım Karagöz'üm.
E, bilmece bildirmece, el üstünden kaydırmaca demiştin öyle değil mi?
Evet efendim, öyle demiştin.
O zaman sabun.
Aferin, alkışlayın çocuklar Karagöz amcanızı.
Vay, Vallahi çocuklar bu defa da siz bildiniz ya. Ben yine bilemedim ya. Ya Hacivat bir bilmece daha sorayım mı?
Söyle bakalım Karagöz'üm.
Ha. Ee, tam şurada, tam burada, tam kapının arkasında. Ya bu bilmeceyi bilirsin ya da benden bir araba sopa yersin.
Aman Karagöz'üm, bunu bilmeyecek ne var?
Ulan biliyor musun? E tabii biliyorum. E söyle bakalım.
Tabii ki süpürge.
Allah ya. Ulan hemen bildi ya.
Efendim sıra bende. Son defa söylüyorum.
Hadi bakalım sor bakalım.
Bilmece, bildirmece, dil üstünden kaydırmaca.
Oo, bu daha zor. Vallahi üniversite sorusu bu. Ne? Don Aa, doğru ya. Dur, susun, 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 susun bir dakika. Cevap veriyorum. Hacivat Çelebi. Ee, ee.
Efendim söyle bakalım.
Oh, oh, ben, ben mi verecektim cevabı? Aa, cevap veriyorum Hacivat Çelebi, o cevap veriyor. Bilmece bildirmece, ondan sonra dil üstünden kaydırmaca demiştin, öyle değil mi?
Evet efendim, öyle demiştim.
O zaman, o zaman dondurma.
Aferin, alkışlayın bakalım çocuklar.
Alkışlayın. Seni gidi, kuzu sakallı, Hacı Cavcav seni.
Aman Karagöz'üm, yıktım perdeyi, eyledim bir an, varıp sahibine haber vereyim hemen.
Aa, Hacivat, Hacivat. Vay o ne ya? Aa, o naz, naz geliyor. Naz geliyor vallahi. Aa, ters taraftan gidiyor. Şöyle bir çekileyim bakalım. Haydi bakalım abi, biraz da türküsünü gönder de birazımızı oynatalım bakalım Allah.
Oy! Ha uşağım ha! Haydi bir tempo. Hop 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 hop. Oy! Ha!
Vay maşallah, vay maşallah, adama bak ya. Vallahi hamsi balığı gibi zıplıyor vallahi. Şuraya bak.
Uy! Ha uşağım ha! Haydi tempo. Tempo.
Ha uşağım ha. Oo, güle güle amca, güle güle. Efendim, efendim bugünlük bu kadar yeterli mi? Haydi bakalım. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere çocuklar, hepinize hoşça kalın. Hoşça kalın çocuklar. Bir el sallayın bakayım benim el. Haydi bakalım, görüşmek üzere.